Afyon Kocatepe Üniversitesi tıbbi aromatik bitkisel ürünler geliştiriyor. Ürünler için Akü Herbal markasıyla yapılan patent başvurusu olumlu sonuçlandı. Bitkisel ürünler artık tescilli marka altında tüketiciye ulaşacak.
Lavanta, nane, adaçayı. Afyon Kocatepe Üniversitesi tıbbi aromatik bitkisel ürünler geliştirdi. Akü Herbal markasıyla satışa sundu. Üniversitenin Gıda Kontrol Araştırma ve Uygulama Merkezi bitkisel ürünler üzerine çalışma yaptı.
Merkezimiz bünyesinde nane, kekik, e, lavanta, biberiye, sarı kantaron gibi bitkiler üretmekteyiz. E, adı geçen bu bitkiler sağlık üzerine oldukça faydalı bitkiler.
Satış aşamasına getirilen ürünler için Akü Herbal markasıyla patent başvurusu yapıldı. Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan başvuru olumlu sonuçlanarak isim tescillendi.
Tıbbi Aromatik Bitkiler Birimi merkezimiz bünyesinde iki bin yirmi dört yılında faaliyete geçmiştir. Aynı yıl birim Tarım Bakanlığı'ndan üretim izni almış. Son olarak da Akü Herbal ismiyle patent almıştır.
Akü Herbal markalı ürünler Afyon Kocatepe Üniversitesi kampüsünde satışa sunuluyor.